Beşiktaş lider elli dört puanda. Fenerbahçe Beşiktaş.
Sıfır.
Sıfır.
Dedi ya.
Beşiktaş Başakşehir.
Bir.
Kasımpaşa Beşiktaş.
Bir. Evet sor. Allah niye bakıyorsun ya, fikrimi söylüyorum.
Beşiktaş Karabükspor.
Üç.
Trabzonspor Beşiktaş.
Sıfır. Yani Beşiktaş Trabzon'da yenilemez mi ya? Niye anormal bakıyorsun ya?
Beşiktaş Gaziantepspor.
Üç.
Akhisar Beşiktaş.
Bir.
Beşiktaş Konyaspor.
Bir.
Galatasaray Beşiktaş.
Bir.
Beşiktaş Gençler Birliği.
Üç.
Vazgeçtim hocam, yapmıyorum.
Niye?
Yapmıyorum hocam, vazgeçtim.
Ha ne oluyor ya?
Ne oluyor hakikaten ya?
Yapmıyorum.
Gerekçe?
Yapmıyorum hocam.
Ertem.
Hocam neyi yapma baksana.
Sen de öfkelisin ha.
Bir şey söyleyeceğim.
Ertem'i şu an sayın seyirciler siz görmüyorsunuz, adam titriyor, titriyor herif ya.
Yaptığımız şeye bakın. Böyle bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey olabilir mi ya? bir, iki, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on dört puan.
Ya ifade özgürlüğü ya.
Yani koskoca on haftada on dört puan mı toplayacak şu Beşiktaş?
Peki. Ben ne yedim? Bir daha Beşiktaş'ın puanlarını bana söyle. Tek tek ne demişim?
İfade özgürlüğü kardeşim.
Bir de tek tek söylemişim. Söyle bana.
Fenerbahçe Beşiktaş sıfır.
Normal mi?
Beşiktaş normal.
Normal olabilir.
Peki.
Normal.